Hiçbir şey hatırlamıyorsun şimdi yani ha?
Yok, hatırlamıyorum. Nasıldı bu eski günler ya?
Ya nasıl olsun işte. Sen beni severdin, ben seni. Öyle güzel güzel geçinip giderdik işte.
He, hele.
Serkan Şenalp 2 Kasım 1985 yılında doğdu. Selena adlı diziyle çocuklara, Gençlik adlı gençlik programıyla gençlere, Hayat Devam Ediyor dizisiyle yetişkinlere ulaşan genç oyuncu 7'den 70'e herkes tarafından çok sevildi. 2007 yılında özel bir dergide Erkek Gözünden bölümünü yazan sevilen oyuncu çeşitli reklam filmlerinde rol aldı. Dizi ve reklam filmleri dışında video kliplerde de oynayan Serkan Şenalp, oyunculuk kariyerinden gelecekteki planlarına kadar bilmediğiniz yönleriyle medyada sağlıkta sizlerle buluşuyor.
Ben bu arada sevgili izleyicilerimize, bizi izleyen herkese, medyada sağlık izleyicilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bizi sürekli izleyen izleyicilerimiz var. Cep telefonuyla bir bağlantı kurdum. O yüzden ben küçük Melisa'nın hem de yaklaşan bayramını kutlayayım, çocuk bayramını kutlayayım. Melisa 3 yaşına basmış, bizim izleyicimizin evladı, torunu Özlem'in, Özcan'a ve Zehra'ya çok çok teşekkür ediyorum. Bizim sürekli izleyicilerimiz medyada, sağlıkta ve tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Şimdi izleyiciler artar şimdi, daha çok artar. Daha çok artar, gençler daha çok artar. Neden? Serkan Şenalp geliyor çünkü. Buyurun. <laughs>
Merhabalar.
Vallahi benim kızım bile
Merhaba,
Merhaba.
stüdyoda izleyici olarak geldi sizi izlemeye.
nasılsınız? Merhabalar. <chuckles> Sağ olun.
Harikasınız. Yani tabii çok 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 genç. İşe başladığında da çok çok gençti ama şu kadarcık bir yaş alma durumu yok sevgili Serkan'da.
Teşekkür ederim. <chuckles>
Yani şimdi bir not olarak da size söyleyeyim, paylaşayım. Bizim bir genç bir yönetmenimiz var, Ahu Özen. Burada çok büyük, hani bizim maestromuz Ahu Özen var, bu yayının size ulaşmasını sağlayan. Onunla Serkan okul arkadaşı. İşte biz bu kadar genç bir yönetmenle çalışıyoruz deyip Ahu ile ilgili konuşurmuşum.
<laughs>
Serkan'la Ahu Kocaeli Üniversitesi İktisadi ve tam sen söyle, İktisadi ve İdari Bilimler İşletmeden mezunsun.
Kocaeli Üniversitesi'nden, evet. Evet, ben işletme bölümünden mezunum. Evet.
İşte böyle altın bilezikler bir elinde, öbür elinde oyunculuklar falan böyle ortada duruyor oğlan.
Teşekkürler. <chuckles> Vallahi işte evet geldim tam ortaya da yerleştim böyle.
Harika. Şimdi çok enteresan. Yönetmen olmuş, iktisadi işletme okuyup Ahu.
Sen ne oldun diyorsun.
Hayır, oyuncu olmuş, bu kadar şey.
<laughs>
Bu iktisatçılar nedir bu oyunculuk? Biz iletişim fakültesi şeyler, efendim oyunculuk oradan değil de tabii gazetecilik, yönetmenlik falan oradan. Ama sonuç olarak tiyatro, konservatuvardan falan derken sen çıktın, iktisat okumuş, işletme okumuş, en sevdiğimiz oyunculardan.
Ya genelde bütün ya bu biraz şey oluyor diye düşünüyorum şöyle. Şimdi mesela medyada işte görüyoruz işte bilmem neydi şu oldu falan gibi mesela çok haber oluyor ya böyle.
Aslında bu bütün meslekler için geçerli değil mi? Yani benim Tabii ki, tabii ki.
Bir doktor olamazsın, onu söyleyeyim.
Ya yok, yok.
Hakikaten.
Doktor, avukat olamazsın çünkü
Tabii ki doktor, avukat.
Avukat da
lisans lazım.
Tabii ki.
Yoksa,
olamazsın, evet.
Tabii ki. Ama çoğunluk, böyle bir çoğunluk var sanki.
yani aynı lisansı alıp doktor olamamış da insan var da.
Yani benim yine aynı şekilde işletmeyi bitirip başka meslekler yapan bir sürü arkadaşım da var.
Evet.
Yani bu genel olarak biraz galiba bizim okulda doğru yeri seçip seçemememizle alakalı.
Biraz muğlak konular var.
O ara çok bilinçli olup
Aslında tamamen temel sorun o.
Sen niye o bölümü seçtin?
olmamamızla.
Hikayende yani hayat hikayende neden iktisat seçtin, yazdın? Ne oldu yani?
Valla işin aslı öyle denk geldi.
Ha? Öyle değil. <chuckles> Yapma şimdi.
<laughs> Yalan değil.
Ha.
Şimdi öyle denk geldi ama çok mutluyum. Yani işletme okuduğuma, yani bir daha mesela bir tercihim olsa evet, böyle bir 5 tercihimden biri yine İktisadi İdari Bilimler Fakültesinde okumak olur. Çünkü hani çok fazla işte her işte karşınıza çıkan bir şey temel olarak aslında.
Tabii hayatın özü, iktisat olmazsa o zaman sen ayarlamalarını, kendi birikimlerini ve her şeyini gayet iyi planlayabiliyorsun.
Tabii tabii tabii.
Değil mi? Ticaret kafası var mı peki?
Planlıyorum evet. Biraz olabilir ya.
Değil mi?
Biraz bir şeylerle uğraşıyorum.
O da şuradan olmuştur diye söylüyorum. En çok sevgili dostumuzun reklam filmleriyle biz tanıyarak sevdik. Yani tabii diziler falan onlar ayrı konuşuruz ama reklam filmlerinde böyle Mustafa ve aslında Mustafa'yı oynarken çok da oyunda oynamıştı.
Doğru, doğru.
Yani reklam filminde oynamıştı ama bir de aynı anda girdi.
Evet.
O iyi bir proje olarak öne çıktı ve sen sivilce çıkarttın mı sonra diye soru sormuşlar.
Valla sivilce çıkarttım çünkü ben o zaman, yani şimdi tam net hatırlamıyorum ama
Neyin ürünün reklamını siz hatırlayın, biz söyleyemeyiz ama.
evet, bir gıda, yani gofret reklamıydı aslında.
Evet, evet.
O zamanlar yani gerçekten herhalde 2 günde bir iki kutu falan gofret yemek zorunda kalmışımdır.
Gerçek yiyordun değil mi öyle?
Ya tabii bir süre sonra yiyemiyorsunuz. Çiğneyip mecburen hani tükürmeniz gerekiyor. Ama cidden bir ya öyle bir sıkıntı oluyor. O tarz çekimlerde hep olan bir şey o.
Ya sana sormuşlardır şeyciler röportajlarda.
<chuckles>
Sivilce çıkarttım bak, sağlıkla bağlantılı. Sivilce gerçekten çıktı mı?
Tabii, tabii çıktı.
O kadar yani. Kaç sene oldu?
Gerçekten çıktı.
Epey. 2007 galiba aslında o da.
Yok 2004 mü 2005 mi?
O. Ha, daha da mı eski o? Ha tamam.
Evet, evet, evet. Biraz eski ama uzun süre yayında kaldı o reklam.
Buna daha böyle. Evet, uzun sürede akılda da kaldı. Çok da iyi oldu.
<chuckles>
Ama sen aslında reklam filmlerinde bayağı bir... Önce neyle başladı her şey? Onu konuşalım.
Ya valla önce her şey aslında her şey iç içe başladı. İlk işte 18-19 yaşındaydım. Bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyordum aslında. Sonra denk geldi yine öyle her şey bir anda art arda reklam filmlerinde oynadım.
Ne şekilde bir şeyler yapmaya? Ha?
Bir işte reklam filmleri olduğu sırada bir diziyle anlaştım.
Yani, bir şey yapmaya çalışıyordum derken ne yaptınız? Bir kast ajansına mı başvurdunuz yoksa bir
Valla şimdi bu
İnsan kendindeki ışığı nasıl fark eder bir de
tanıdık bir, yani, ha, birisi
ya,
o yani.
sana.
insan aslında kendindeki ışığı fark edeceği bir durum bence çok olmuyor da olabilir. Herkes için kendisi bir ışık kaynağı aslında.
Bir ışığı vardır, evet, evet.
Yani hepimiz kime sorsak benim hayatım film olur, ben şu bunu da hepimiz görebiliriz. Çünkü kendi bakış açınızdan bakınca evet, her şey gayet güzel oluyor veya kendinize çok iyi, ben bu işi becerebilirim diyebilirsiniz falan ama gerçekler öyle olmuyor her zaman.
Hı hı.
Valla bir ışık fark etmekle falan alakalı olmadı da.
Ha, biri çeker, biri yönlendirir, biri bir şey yapar. Ne bileyim, üniversitede tanışırsın bu işlerle.
Ya, ben eskiden ya, okuldayken, ilkokuldayken falan çok böyle, hani, okul tiyatrosundaydım hep, işte, bir şeyler, böyle yapmaya çalışıyordum her sene.
Senin daha erken ama. Sene sonu toplantılarının aranan şeyi veya moderatör.
Evet, her sene, evet, o tarz bir durumum vardı. Sonrasında şimdi Anadolu Lisesi'nde okuduğum için Anadolu Lisesi'nde, evet, Üsküdar Çağrı Bey Anadolu Lisesi'nde okudum.
Üsküdar'da okudun değil mi Anadolu Lisesi'nde? Çağrı Bey Anadolu Lisesi Üsküdar.
Evet, aynen öyle.
Çok güzel.
Okul hayatı da şöyle oluyor: Okula giriyorsunuz, işte, sürekli bir yarış atı durumunuz oluyor aslında. Bu her sene 2 milyona yakın öğrenci bu sınava giriyordu benim zamanımda. Şu an ne olduğunu bilmiyorum ama o serüven sırasında aslında ailelerin şöyle bir sorumluluk, atladıkları bir sorumluluk var diye düşünüyorum.
Nedir?
Evet, okulu kazanmalı veya, işte, benim oğlum mühendis olmalı, doktor olmalı vs. vs. Tamam, çok güzel ama hafta sonları dershaneye gidiliyordu. Şu anki mevcut sistemi bilmiyorum, hani, nasıl olduğunu açıkçası bilmiyorum.
Sen ne yapıyordun?
Hafta sonları dershaneye gidiliyor, hafta içi okul, okuldan sonra şey, ben ne zaman kendimin farkına varacağım? Yani ben acaba mühendis mi olmalıyım gerçekteni sorgulamak gerekiyor bazen. Aslında birazcık şimdi üniversiteye girme yaşının büyümesi, yani liseler 4 yıl oldu sanırım.
Evet.
Bunun biraz daha farkındalık uyandıracağını düşünüyorum.
Bize fırsat verin diyorsun gençlere. Gerçekten olmak istediğim.
Ya, tabii ki tam olarak bir fırsat verilmesinden de bahsetmiyorum. Çünkü insan, evet, yani insan o yaşta çok sağlıklı kararlar alamayabilir her zaman ama biraz daha farklı şeylere bakmak gerekiyor.
Düşünmeye fırsat verin diyorsun.
Bizde herkes evet, işletmeyi bitirsin, bir işe girsin, şey olsun, hukuk okusun, hemen avukat. Ya, sonra mutsuz insanlar olmuyor mu ya bir süre sonra?
Sen hep bunun örneklerini gördün herhalde. Diyorsun ki kendim yine de iktisat okurdum diyorsun.
Evet. Evet, okurdum tabii ki.
Ama diyorsun bunu, ama bunu yapamayan insanları çok gör.
Ya, başka bir şeyler de okumak isterdim. Hâlâ da okuyorum.
Hâlen okuyorsun. Ne okuyorsun?
Evet, okuyorum. Şimdi yerel yönetimler üzerine yüksek lisans yapıyorum.
Aa, ya bu şey yağmurdan kaçarkenden de vakit bulup da okuyorsun gene.
<chuckles> O yani çalışıyorum diyelim.
Ay harika.
<chuckles>
Şimdi
Nasıl oldu peki? Kast ajansı mı, birisi mi şey yaptı? Ya, nasıl başladı iş?
Ya, nasıl başladı? İlk çevremde böyle birkaç kişiden aslında ya, hani, "Neden bir yerlere, bir ajansa, birisiyle görüşmüyorsun?" falan demişlerdi.
onlar arkadaş çevresi mi? Kim?
Ailemden de diyenler olmuştu aslında, arkadaş çevremden de diyenler olmuştu.
Evet.
Açıkçası ben çok böyle, biraz hayalperestimdir. Hani, bir şeye inandım mı bunun sonuna kadar yapmam gerekir deyip ilerletirim ama hani, çok da böyle aman, işte, ne gerek var, hani, ya, ne olacak ki? Hani, çok böyle işin bilincinde değildim açıkçası. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım?
Çok güvenerek gitmedim aslında diyorsun.
Evet, sonrasında da bir ajansa kaydoldum.
Ha, o şekilde.
Evet, Hatta şöyle oldu, ilk gittiğim, birkaç görüştüğüm yer vardı. Beni kabul etmediler ve sonra bilmem herhâlde beğenmediler yani.
Neden? Ne dediler kabul etmeyi?
Ama sonra şöyle bir şey oldu, yıllar sonra çok aradılar.
Sonra ararız deyip bırakma.
Yani hepsi geldiler.
Sen de onları kabul etmeseydin.
Şimdi ben, sağ olsun, kendi menajerim var, Nimet Atasoy'la çalışıyorum.
<laughs> Var mı öyle bir şansın? Ha.
Gayet yıllardır da onunlayım.
Menajerle mi çalışmak lazım Serkan? Çok gençsin hani.
Bu ihtiyaçlarla alakalı bir şey. Yani, şimdi bir ajansla bir menajerin yaptığı şeyler temelde aynı şeyler ama birisi daha, nasıl diyeyim, daha birebir gibi
Birebir.
Bence ben de zannediyorum ki menajerle gezersen havalı olduğu için böyle hani.
oluyor.
Şimdi çok genç ya.
Hayır, hayır canım, bu yok, yok, hayır, hayır, hiç öyle bir gezme durumumuz da yok zaten.
Ha, onun için havalı.
Hani bir yani hani benimle işe gel falan bana mı öyle bir de öyle bir şey yok. Yani sadece iş daha iyi yürüyor gibi geliyor bana.
Senin adına birisi, senin yapacağın işin bir fiyatı var, bir bütçesi var, bir tarz var.
Ya, tabii ki. Şimdi hem öyle hem de bunun yanı sıra, işte, bir senaryolar okuyorsunuz.
Kuralların var.
Bunların bir stratejisi yapılması gerekiyor aslında.
Hı hı.
Yani, evet, ben şimdi bu dizide oynuyorum ama bu dizide oynarken, işte, 6 ay sonra şöyle bir iş var çekilecek. Ona daha iyi bir evet, örtüşür mü, örtüşmez mi veya şu an bunu seçmeli miyim, doğru yer mi, bunu söylemeli miyim veya işte, belirli bir şeyler söylüyorsunuz, bir röportaj veriyorsunuz.
Örtüşmesi lazım bazen, değil mi?
O size daha sonra alacağınız bir reklam kampanyasına aslında bir ön basamak sağlıyor kimi zaman. Yani bunların küçük stratejileri var aslında.
Evet, bir akil adam lazım bu işte senin adına diyor.
Evet.
Sen rolüne konsantre olurken bunları düşünecek birisi lazım.
<chuckles> Evet, evet.
Gerçekten öyle.
<chuckles>
Yani profesyonel yaşam böyle. Barış Kılıç da geçen gün menajeriyle geldi. Ben eşiniz mi falan dedim. Güzel de bir hanım. Ay bir de evli iki çocukluymuş. Üstüne konuştum. Neyse sonuç olarak bu profesyonel yaşamın içinde bilhassa genç isimler de var. Peki şimdi Barış'ın hayatında ki iki önemli konu var. Unutmayayım onları. Bir tanesi çok çok önemli. Şimdi önümüzde de Mayıs ayı da yaklaşmakta, Anneler Günü geliyor. Barış'ın ben röportajda okudum da yani doğru mu yanlış mı diye şey yapacaktım.
Hı hı.
Ay, bir şey mi söyleyeceksin?
Yo, yo, buyurun, buyurun.
Ha, annesini çok küçük yaşta kaybetmiş mi?
A, evet, evet, öyle, evet.
Onu bir okudum. Sonra da onu büyük annesinin büyüttüğünü şey yaptım. Ay Barış diyorum ya, Serkan. Sana ya, onu düzeltecektim.
Ben onu düzeltmeye çalışıyordum aslında çaktırmadan.
Ben bugün isimlerde çok takılıyorum. Serkancığım kusura bakma.
Yok, yok.
Serkan, şimdi bu 2 yaşında annesini kaybetmiş sevgili Serkan'ı büyüten bir büyük anne var. Yani onun ellerini öpelim istiyorum ama öpelim buradan.
Vallahi öpelim buradan sevgiler, saygılar ama bu olayı da inşallah böyle <chuckles> Atilla Taş durumuna çevirmeyiz.
Yani gözleri ışıl ışıl oluyor.
Yani medyada böyle bazen ailevi hikâyeler açılınca böyle konu çok acayip yerlere gidiyor sonra.
Nasıl Atilla Taş? Neydi hikaye? Ha? Yok, yok gitmez.
İnşallah. Hayır, yok, yok, sizin için değil, yok, yok, sizin için değil.
Atilla Taş'ta ne olmuştu?
Yani bazen böyle bu haberler alınıyor sonra çok inşallah gitmez öyle yani.
Yo yo, ben doğru mu diye sadece sordum.
Yo, doğru, evet, evet.
Şöyle.
Buradan da çok selamlar gönderiyorum gerçekten. Kendisi 28 doğumlu.
Maşallah.
85 yaşında, evet, maşallah buradan
Maşallah.
Ve taş gibi mi?
ve iyi yani gayet, kendinde yani her şeyi yerinde.
Maşallah. Sana o mu bakıyor? Aranızda büyük bir yaş farkı tabii var büyükannenle.
Tabii şimdi, ya, aslında olayı çok böyle bir şey, hani, böyle ahlanıp vahlanacak bir durum yok. Hepimiz yok, yok, yani ben genel olarak anlatırken genelde böyle bir şey oluyor, bazen insanlar yanlış anlıyor da onları düzeltmek için söylemek istedim.
Ahlanmıyorum zaten, ne güzel diye konuşuyorum.
Ya herkesin aileleri kimisi ayrılıyor, ölüyor, ediyor vs. bir sürü şeyler oluyor. Bu çok, yani yaşamın doğasında olan bir şey.
Seni üzmemek için anneni neden kaybettiğini de sormuyorum.
Ya, yok, yok, hiç önemli bir şey değil ya.
Hatırlatmak istemem.
Üzülmelik bir durum da değil. İnsan zamanla alışıyor zaten.
Zaten evet.
Bir de çok küçük
Tabii, çok eski
Çok eski bir olay,
yaştaydı. Evet,
bir olay tabii.
yani adapte oluyorsun normal hayatına.
evet, aynen öyle.
Çok eğlenceli bir hayatınız olduğunu düşündüğüm için soruyorum zaten büyükannenle.
Evet, keyifli, eğlenceli ve şöyle söyleyeyim, işte, bir babam var, büyükannem vardı. Onlarla birlikte büyüdüm tabii ki. Bir süre sonra tabii ben de kendim yaşamaya başladım.
Evet, artık ben yok onlar diyorsun.
Tabii hayır, onlar yok değil, onlar olur mu?
Onlar başka evdeler.
Başımın üstündeler.
Hayır, beraber mi oturuyorsunuz diye.
Yok, beraber oturmuyoruz, başka evdeler ama sürekli görüşüyorum.
Ha, tamam.
Yani hemen hemen her gün neredeyse.
Evet.
Vallahi sağlığı sıhhati yerinde.
Maşallah.
Nasıl bir yani buradan şöyle bağlayabilirim. Hani aslında pek çok şeyde hayatımda da önemli bir yeri var. Tabii ki muhakkak önemli yeri var ama Vallahi pek istemediler.
Hani onlar da istedi mi senin oyuncu olmanı? Nasıl desteklediler?
Ben hâlâ büyükanneme, mesela ya diyorum büyükanne bak diyorum ödül aldım falan, hani bak şöyle oldu böyle oldu, pek ya keşke diyor bir ne bileyim ya girseydin şu bankada çalışsaydın falan.
Ne yaptılar? Hâlâ öyle mi diyor, ciddi misin?
<laughs> Ama olsun ya, olsun.
<laughs>
<chuckles>
Ay, ne güzel tabii. Şimdi o kadar güzel ki onunla birlikte yaşarken büyükannesiyle mutfakta tabii yemekleri sevgili Serkan'a yapan büyükannesi. O da gider gider ona her anneler gününde bir elektrikli mutfak eşyası hediye edermişsin.
A, evet, evet, evet.
Ama gidip gidip alırmışsın kadına.
Va!
Yani o da mutfaktan çıkmaz.
Nereden buldunuz? <chuckles>
Sonra da ona demişsin ki ona bir büyük bahçeli ev hediye etmek isterdim. Çünkü balkona açılan, bahçeye açılan balkonda uzun vaktini geçirir filan demişsin. Ne güzel bir bağ.
Evet, evet.
Ne kadar içten gelen, kazandığın paraya, emeğine, ailene dönüştürmek istemen.
<chuckles>
Çok içimi ısıttı doğrusu, onun için soruyorum.
Teşekkür ederim. Vallahi evet, yani herkesin, yani temelde aslında en yapı taşımız aile değil mi? Ailemize de gereken, nasıl diyeyim, ilgiyi göstermemiz gerekiyor. Bazen yaş ilerledikçe insanın hayatına iş hayatı, kariyer, çoluk çocuk, kendi başka kurduğu yeni bir aile girdiği zaman, sizin dünyada var olma sebebinizden en önemli yapı taşlarını bazen unutabiliyorsunuz.
Evet.
Bunu Bence unutmamak ve her gün hatırlamak gerekiyor.
Evet. Senin söylediğin en güzel şey de zaten
Yani, hani, olmasalardı dünyada, şu anda belki olamazdınız yani.
olamazdım diyorsun. Senin söylediğin en güzel laf bence zamanında sevgiyi göstermek diyorsun insanlara.
<chuckles> Evet, evet, tabii ki. Çok önemli bir şey.
Peki.
<chuckles>
Peki şu kiloları nasıl vermiş? Tığ gibi çocuk. Ne kilosu, ne zaman şişmanmış sevgili Serkan?
Ya, tabii canım.
Ben onu merak ediyorum. Siz biliyorsanız bilmiyorum ama ben bilmiyorum. Şimdi bir öğrenelim. Kendine nasıl bakar Serkan?
Ya, açıkçası çok da öyle bir acayip kilo problemim yoktu ama bir 20 kilo kadar verdim.
Ay 20 kilo.
Evet, 20 kilo.
Allah Allah.
Bunu nasıl verdim?
İyi rakam 20 kilo,
İyi
Ya 20 kilo
az değil.
rakam, fena değil.
niye vardı sende o kadar kilo?
<laughs> Fena değil, evet.
Niye vardı ki?
Vardı işte ya, yani oluyor.
Allah Allah. Ne abur cubur setler mi? Ne bunu?
Abur cubur setler, düzensiz yaşam, ah o reklamlar yaktı beni diyormuşum.
Gofretler mi? Ah o reklamlar ya.
<laughs>
<laughs>
Bir televizyon programı yapıyordum, bir dizi seti, bir şey, gece gündüz uyku saati şaşıyor. Her saatte insan yemek yemek istiyor, uykunuz kaçıyor çünkü gece geliyorsunuz, 4'te eve geliyorsunuz işten. Sabah 10'da işe gideceğim mesela. Hani ne ara uyuyacağım, ne olacak falan. Bünyenin de tabii yemeğe ihtiyacı oluyor. Bazen onun ayarı kaçabiliyor. Bu sebeple çok böyle bir kilo alma durumum olmuştu. Sonra baktım işin ucu kaçıyor yani bir şeyler yapmak gerekiyor.
Nasıl yaptın? Nasıl tuttun işin ucunu?
Valla nasıl yaptım? Öncelikli olarak çok konuya hâkim oldum. Yani ne yemek gerekiyor, ne yememek gerekiyor, temel ihtiyaçlarımız nedir, işte, atıyorum kalsiyumdur, bilmem nedir, karbonhidrattır, hepsini evet, hepsini bir doldurdum, hepsini öğrendim.
Eksiğim ne, fazlam ne, bir kere bir kafamı doldurdum diyorsun. İktisatçısın zaten, bakarsın bunlara.
Aynen.
İktisadi yönden de bak.
<chuckles> Bütün bu diyet programı benzeri şeylere iyice bir yedim yuttum diyelim. Yani kısaca baktım açıkçası. <chuckles> Attım hafızaya diyormuşum.
Peki işin esasını nerede gördün? İşin esası neymiş? Boğazı kesmek miymiş, spor yapmak mıymış?
İşin esası ilk etapta bence birazcık mideyi küçültmek. Çünkü mide çok yemeğe alışık olduğu için, siz az yediğiniz zaman, o his bir türlü gitmiyor ve daha çok yemek istiyorsunuz. Bu sinir yapıyor, sıkıntı yapıyor. Ben onu, işte, daha tok tutacak veya daha böyle yulaf tarzı ya bir sürü şeyim var aslında formülüm. O tarz şeylerle daha sıvı ağırlıklı.
Bir dakika, bir sürü formülüm var. Ay bir tane almadan yollamayız.
<chuckles> Tamam.
Bir formül yazıyoruz.
<laughs> Vereceğim, vereceğim.
Ahu yaz arkadaşının formülünü.
Yazın arkadaşlar, rejiden hemen aşağıya 3 tutam.
Arkadaş yaz. Buyur. <chuckles> Hayır gerçekten nedir formül?
<laughs> Ya,
Hani en çok
Hocam
ilk etapta gerçekten, yani, su ağırlıklı, sıvı ağırlıklı veya, işte, sıvı kaybına sağlayan, işte, birtakım çaylardır, böyle vs. Yani normal aktardan alabileceğimiz sağlıklı şeylerden bahsediyorum.
ne maydanoz falan mı ne?
Ya tam olarak şu an yok canım o kadar da değil ya.
Kiraz sapı. Yok, onlar değil.
Yani hani
<chuckles> Yok, kiraz sapı kalp.
Sen ısırgan otu bile yemeden verdiysen şaşarım yani.
İnanın bilmiyorum. Yani ben böyle aktardan abi hani bu tok tutan bir şeyler varmış.
Ben de zaten şaka yapıyorum ısırgan.
Yani <laughs> yani çok basit aslında şeyler.
<laughs> Yani.
Ay ne tok tutuyor söyle ayol. Sana göre sana bol bol su iç.
Bak bol bol su içtim, çay içtim. Yani gerçekten hani çok özel bir formülü yok.
Hı. Anladım.
O bir süre sonra mideniz küçüldükçe zaten yememeye başlıyorsunuz. Yani az yemeye başlıyorsunuz. Yani normalde atıyorum 2 porsiyon kebap yiyorsanız artık yarım porsiyonu sizi doyurmaya başlıyor.
Hımm.
Sık sık ara öğünler yapmaya başladım. İşte meyveyle küçük böyle o araları dengelemeye başladım falan. Sonra da yani zamanla verdim böyle.
Büyükanneye çok uğramamaya baktın ama o İstanbullu değil mi?
Evet, tabii ki. O böreklerden falan kaçmak gerekiyor.
Zeytinyağlılar falan yapar çok tahmin ediyorum.
Yok yok, biraz da kökende valla biz aslında hep İstanbulluyuz ama çok eskiden böyle bir Yugoslavya tarafından da gelenler var.
Kökende nerelisiniz siz? Hep ben de öyle biliyorum.
Anadolu'dan da gelenler var.
Ha, ama benim hani İstanbul böyle zeytinyağı falan hani hep öyle orası şişmanlatmaz gibi.
Yani hep bir karmaşamız var. Daha çok biz börek böyle, evet.
Ha börek de var işin içinde. Ay biz gelelim o zaman.
Börek de söylemekte hep zorlandığım bir şey. Börek olarak genelde ağzımdan çıkıyor.
Börek. Ben de bazen öyle börek, tarak diye kaçıyor bir yerden, nereden kaçıyorsa.
<chuckles> <chuckles> Ondan sonra zaten yavaş yavaş yani gündelik hayata şeyi yedirdim. Sporu aslında gidip böyle haftanın 5 günü 6 günü spor salonunda vakit harcamak yerine yürüyorum bol bol. Yani yürüyebileceğim mesafelere yürüyorum.
Evet, röportajında da yazmışsın.
Günde herhalde bir 5-6 kilometre rahat yürüyorumdur.
Ciddi misin?
Hani bu bana zaten bir zor.
Yolda yürüyebiliyor musun peki?
Evet.
Hayranlar, takılanlar, ikide bir hızını kesenler, ha?
Yok canım ya hiç hiç yok ya İstanbul'da yaşayanlar artık zaten buna çok.
Sen kamuflajla mı yürüyorsun böyle?
Yok yok, çok da öyle bir kamuflaj falan şeyim olmuyor. Yani ben kendimle de barışık insan her yani şey birisiyim.
Sen barışıksın da ama öyledir ya. Bir dakika Serkan Bey, bir resim Serkan Bey.
Bir sıkıntı ama olsun bir sıkıntı olmuyor ya. Yok yok, çok sıkıntı olmuyor.
Olmuyor diyorsun peki. Yürümek diyorsun işin esası.
Ya yürümek de tabii bayağı bir kardiyo oluyor. Bilmiyorum doğru şeyler mi söylüyorum ama evet.
En iyi spor. En iyi minimal spor yürümektir.
Yani çok
Seninle ilgili konusu da şeyden buldum.
kaslara da yüklenilmemiş oluyor hem çok fazla.
Snowboard yaparken kırdın mı bir yerlerini?
Kırdım. Ben çok her yerimi kırdım.
O, buyurun doktorunuz burada.
<laughs>
<chuckles> Varsa sorun sor canlı yayında.
Valla aslında çok bir sorum kalmadı ya. Çok kırdığım için zamanla kusura bakmayın ama birazcık öğrendim. İnsan kendi kendinin doktoru oluyor bir süre sonra ama mesela temel bence en büyük yanılgılarımızdan biri şu değil mi?
Allah Allah.
Ben genellikle bir yerlerimi kırdığım zaman yani ciddi bir sakatlık, çatlama, burkulma olduğu zaman çevreden hep şu oluyor: "Aman şu olsa morarır, şöyle olur, dayanamazsın." Bu ağrı eşiği biraz daha farklı değil mi herkeste?
Ya hem kuşkusuz öyle hem de yani mesela Kırıksa basamazsın. Hayır efendim, yani kırığın yeriyle ilgili bir şey.
Evet.
Bazı kırıkta basarsın. Yani o öyle bir
Evet, evet. Ya, mesela ben bunu en yakın zamanda burnumda yaşadım. Burnum kırıldı.
Nerede kırdın burnunu?
<chuckles> Burnum sette, evet, ufak bir kaza oldu öyle.
Sette mi? Sette, ay.
Burnu
Sonra doktora gittik. Orada hemen dedik ki şu an, hani, bir şey yaptırmayalım. Hâlbuki hemen o an müdahale etsem her şey daha kolay oluyormuş.
Niye? Burnun çok güzel.
Mesela burnu kırık
Ne oldu?
Şu an bir sıkıntı olmadı.
Deviyasyon mu oldu?
Yo, çok bir şey yok.
burnu kırık olanlar yürüyebilir mesela.
Ha? Yürüyebilir peki.
He, yani.
Ha, götüm kalktı. Bak şimdi yayın bittikten sonra
<chuckles>
Yayın mı bitiyor?
Serkan, bitti bitti.
Eyvah!
Serkan burada yayın bittikten sonra burada biz fotoğraf falan çekiliyor. Ay doktorum şuramda bir şeydi ya, yayında konuşsaydı diyorum, al ortopedist. Bak yayından sonraya saklama ortopedi konusunda bir şey.
Evet. Tamam.
Varsa sorun sor. Şurada bitirelim bir de orada ayaküstü
Tamam.
Kalkın, peki.
konuşuruz. Peki.
Çok hızlı geçti ya.
Serkan Şenalp'le birlikteydiniz. Televizyon programı yapıp yapmayacağını sormak
Sizi şöyle alalım.
Öyle mi?
isteriz herhalde.
Şöyle mi geleyim?
Televizyon
Ha, yo,
Ortanıza mı geleyim?
programı...
ortaya alalım.
Tamam.
Peki.
<laughs> Serkan, eksik bir şey kalmadı değil mi?
<chuckles>
Yağmurdan sonra devam ediyor.
Valla, Yağmurdan Kaçarken devam ediyor.
Kaçarken devam ediyor.
Her şeyi de konuştuk. Keşke biraz daha, ya neden böyle yapıyorsunuz reji, biraz daha zamanımız olsaydı.
Bir arkadaş torpili, ah işte.
Ah, ah, ah.
<laughs> Neyse bu kadar.
Neyse.
Peki tekrar gelir o zaman.
Çok teşekkür ediyorum bu arada. Çok sağ olun.
Ahu'nun torpili böyle olsun.
Evet, geliyorum. Tamam.
Bekliyoruz seni.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ ol. Gitme bir yere, resim çektireceğiz.
Tamam.
Dur koluna gireceğiz, resim çektireceğiz.
<chuckles> Görüşürüz.
Bay bay. Görüşürüz tekrar.
Hoşça kalın.